Benim canlı yayını yine sizlerle birlikteyiz. Okey, evet. Arkadaşlar yumurtalar gitti Brawl Stars'tan ya. Biraz kötü oldu. Bitirememiştik biz, kaç yüz beş yüz tane yumurta kasmıştık. Bakın git bil gördüğünüz gibi. Gitti, gitti arkadaşlar. Ah be. Değerini bilemedik arkadaşlar. Güzel etkinlikte. Kazanımları da vardı. Kaybettiklerim, kaybettiklerim de vardı. Değişik böyle bir etkinlikti arkadaşlar. Yani şimdi nasıl diyeyim? Hmm, bu etkinlikte hem kazandık hem kaybettik. Öyleydi. Şöyle yapacağım arkadaşlar bu canlıda. Oyun oynamayacağım burada. Ee, böyle tanıtım gibi yapacağım. Bir tarafa YouTube açacağım. Ee, diğer tarafa da e, arkadaşlar Brawl Stars açacağım. Öyle yanlamalı iki orta kesişmeli oyun e, yapacağız arkadaşlar. Canlı yayınımızı. Şimdi şunu şu tarafa alıyorum. Evet. Evet. İstediğim gibi oldu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir tarafı canlıyı açacağım. Hani chatten gelenleri görmek için. Diğer tarafta da Brawl Stars. Ana hesabıma giriş yapayım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi rahatça e, görebiliyorum burada. Buradan hemen canlıyı açalım arkadaşlar. Chat'i de e, görürüz. Evet, şöyle sesimiz açıksa kapatalım. Evet. Şu an canlıda izleyen var mı? Evet. Bir kişi gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Chatimiz açık. Ee, bu şekilde yan tarafta chat'i açtım arkadaşlar. İzlemek isteyenler için o şekilde orada dursun arkadaşlar. Bakın ee, şimdi arkadaşlar kulübümüz var. Şu şekilde şuradan kulübü de göstereyim. Evet, şimdi altı kişi toplamışız. Ee, arkadaşlar chat'i tam göremediğim için bu şekilde yaptım. Ekranı birazcık büyüteceğim. Ta ya da tamamen büyütebilirim. Şöyle küçük bir yer bırakacağım ona. Evet.
Bu şekilde ekranı bu şekilde küçülterek arkadaşlar e, oynamaya ve YouTube'a yerde bıraktım arkadaşlar. Chat'e yazmak isterseniz arkadaşlar chatimiz açık. Gelip istediklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, ben şöyle yapayım hadi neyse. Ana ekranın hepsini vereyim arkadaşlar ben. Chat tam gözükmüyor bu arada. Sıkıntı olabilir hani şey olarak demek istiyorum yani. Belki yani şeyle görmekte sıkıntı çekebilirsiniz. Bir mesajlarınızı görmekte ben sıkıntı çekebilirim yani demek istiyorum. Evet, o şekilde. Bir saniye, oyun bug'a girdi arkadaşlar. Çok değişik oldu. Bakarsınız. Ya şöyle bak bak şöyle arkadaşlar. Larvy'yi döndürüyorum ama hayır, Larvi mi hangisiydi? Bir saniye. Evet, Larvi Larvi değil mi? Larry, Larry'i döndürüyorum arkadaşlar. Larvi hareket etmiyor. O diğer sert kardeşim. Bakın hatta şöyle kafalarını birleştirdiğim zaman da değişik bir görüntü oldu. Bir de arkadaşlar bir bug daha göstereceğim sizlere. Benim dükkana bakarsanız açılması sırasındaki gizemli diyor. Mandy var. Mandy gizemli değil. Bakın Mandy gizemli olarak hani bilmemiz gerekiyor. Çünkü Mandy bildiğiniz gibi arkadaşlar destansı ve ben buraya geldiğim zaman arkadaşlar gizemli olarak gözüküyor. Ve bende de böyle saçma bir bug var bu hesapta. Şimdi de yine bir bug oldu. O, bu bug'ı da arkadaşlar nedenini çözemedim ben. Ee, ilk önce Melody ön, ön şeye sunulmuştu arkadaşlar. Ön alışa sunulmuştu. Ondan sonra Lily gelince ben Lily'ye verdim onun arkadaşlar kredilerini. Krediyi ona verince de böyle saçma bir görüntü ortaya çıktı. <laughs> Acaba yani efsanevi şeyin onu da arkadaşlar yine o onun adı şövalye gibi gibi değişik bir kemanlı bir şey gelecek diye tam hatırlamıyorum. Drago muydu? Aynen Drago'ydu arkadaşlar. Drago gelince Drago'ya versem bunlar efsanevi olarak gözükecek. Tam da bilmiyorum yani. Her gelen karakter yeni gelende bir şey açılıyor. Evet, neyse uzatmadan arkadaşlar girelim bir, biraz oynayalım. Evet. Kupalı kaçış etkinlik kalkınca gelmiş. Kupalı kaçışı oynayalım. Bu e, Brum arkadaşlar bayağı yüksek altın ikide. Böyle. Ünvanı almam az kaldı ama şu an onu oynayamayacağım arkadaşlar. Kupalı kaçış için ee, şeyi seçmek istiyorum. Hangisi olabilir? Git dursun bakalım. Hmm, şöyle düşünelim. Edgar'la oynayalım bakalım. Şöyle bir tane Edgar yükseltme vereyim. Tamam. Kupalı kaçışın e, hani genden gelmesi biraz garip oldu arkadaşlar. Çünkü ben ona hani e, yumurta etkinliğiyle birlikte kalkar diye tam, tahmin ediyordum ama hani e, yumurta etkinliğiyle birlikte kalkmadı. Ha, bu da benim açımdan hani biraz daha değişik bir garip oldu. Bakarsınız şu şekilde. Harita değişik bu arada, yeni bir harita. Şimdi Penny'yi alabilir miyiz? Evet, bir saniye. Bak dur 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 dur. Dur. Sen ne yaptın sanıyorsun? Hayır hayır hayır. Evet.
Penny'yi indirdik. Bazen arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da çıkıyor. Siz bir yöne doğru sabit bırakırsanız şeyinize, e, adı atış şeyinizi arkadaşlar kalıyor orada. Evet, bir kupa daha geldi. Ver abi, gel abicim, sen de gel. Evet. Şöyle arkadaşlar ortaya gideceğim zaten, birazdan kupalardan kaçacaklardır. Onları da gidip alırsa iyi bir kupa kasarız diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şurada tam hop. Hayır, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, hop. Şöyle sıkıntı var. Şimdi onu nasıl gideceğim? Ultimin dolması gerekiyor. Ya sen yaklaşırsan bana şöyle seni indirebilirim. Evet, bayağı iyi olur. Bir saniye Sütü kardeş. Kardeş bir saniye. Ben şöyle sana bir atlamam gerekiyor. Hop tamam. Seninkileri de aldım. on iki, on dört, ah, on dört kupa geldi arkadaşlar. Harika. otuz bir kişi gelmiş arkadaşlar. Ee, bir düşüyor, ay pardon, yirmi bir düşmüş, yirmi bir. Yani bayağı da kişi geldi arkadaşlar. Bizim kanalımız canlı açma şeyine göre, limitine göre bayağı da iyi canlı arkadaşlar. Ee, seyircimiz var arkadaşlar. Şöyle hop. Sen de gel bakalım arkadaşlar. Biz gel hop birkaç on sekiz artı geldi arkadaşlar buradan bana. Evet. Kaç. Kaçmadım aslında. Öldürdüm. Evet. Ah be yumurtalar ya. beş yüz yumurta almıştım arkadaşlar. Bakalım bir de yan hesaplara bakalım. Şöyle. Kulüpte yan hesaplarımdan e, altın ya bir şuradan beş yüz kasmıştık arkadaşlar. Kastığımız beş yüzden arkadaşlar e, beş yüz arkadaşlar Nona'da yumurtadan e, şey gelmişti. on elmas gelmişti. on elmastan almadığımız var mı diye bakalım bir şöyle. Evet. Heh, buldum arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? Etkinlik gitti halde on elmasımı alabilecek miyim? Evet. Şimdi o hesabımız şurada Colt Pro V S diye bir arkadaşlar hesap var. Benim arkadaşlar hesaplarımdan. Ona bakalım ee, gerçekten gelmiş. Evet. Burada duruyor. Ödül kulübün kulüp etkinliğinden beş yüz puana ulaştığı için ödül aldı. Ve evet, on elmas bu şekilde gözüküyor. beş yani elma, on elmasında arkadaşlar elmasınızı kaçırdım diye düşünmeyin. Etkinlik kalktığı için e, hani bu şekilde alabiliyorsunuz. O şekilde de arkadaşlar göstermiş oldum. Neyse, e, ana hesabımıza geçiş yapıp yine kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar değişik çalışlar da denesek mi acaba bu canlı da bilmiyorum. Şimdi yine kupalı kaçış oynayacağım arkadaşlar. Edgar'la oynamayı düşünüyorum. Edgar gayet bu harita için çok hani standart, uygun, e, alana göre iyi bir o, oyun karakter yani arkadaşlar. Biraz toksik bir karakter yani, yani sinir bozucu bir karakter arkadaşlar.
Ne yönden sinir bozucu? Ee, mesela sizin oynayış stilinizi değiştirebilir. Hayır, bir saniye, bir saniye kastı, bir saniye. Heh. E, gel gel abisine. Gel abisine, hop hop hop. Evet, indirdik arkadaşlar. İlk kupamız geldi. Bir saniye, daha şu an bir kazancımız yok ya da kaybettiğimiz yok. Seni de almam lazım. Bir eksi en azından. Hadi hadi. Evet. Ne? Dur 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 dur. Robo Mike'ı öldük. En azından iki eksi veriyor. Şunda iyi aslında bunun bir özelliği de arkadaşlar iyi. Hani kaybettiğin zaman iki eksi veriyor. Mesela şimdi ben ee, Shelly ile girmek istiyorum arkadaşlar. Shelly ile girdiğim zaman bakalım hani kupası yüksek yirmi rütbe üstleri içinde böyle eksi verecek mi? iki eksi mi verecek? O zaman çünkü şöyle bir açık çıkacak ortaya. Brock'la da arkadaşlar rahatlıkla bir şey rahatlıkla e, ustalık kasabileceğim. Zaten altı bin ustalık kasma şeyimiz var arkadaşlar. Limitimiz var. Evet, altı bine kadar kasabiliyorduk arkadaşlar. Eğer altı bine kadar kasabiliyorsak demek ki e, şu an on sekiz bilsem rahatlıkla yirmi dört bin yapabilirim arkadaşlar ve bu şekilde boom onun e, altın üçü yap yaparsam da tabii ki ne e, kazancımız ne olacak? Kazancımız arkadaşlar e, ünvan olacak. Şu an ilk defa bir ünvan alacağım. Hesaplarım ilk defa alırım yani. Öyle olursa. Şimdi. Şimdi bir saniye, hop. Hop, nereye geliyorsun abisine? Bizim kaçacağımız hiçbir yer yok. Şimdi. Kaçan var mı? Evet, Edgar gel kardeşim sen. Hoppa. Satışıyor mu? Hop. Hop hop hop. Şuradan gidelim be. Buradan kurtulduk. Hop. sekiz bit. Şimdi abisine gel bakalım sen be. Vurma, hayır vurma. Vurma. Evet. Gitti abisi. Neyse. iki eksi. Bakın iki eksi. Buradan e, kaybetme gibi niyetim yoktu. Ama kaybettiğim için de hani iki eksiliğini görüyoruz. O zaman çok iyi. Brock'la girelim biz buna. Brock'la girersek arkadaşlar rahatlıkla kasarız. Hem karakter Brock'un şöyle bir özelliği var. Arkadaşlar eskiden hiper şarj yoktu. Şimdi hiper şarj da geldi. Ee, karakter bayağı da hiper şarj gelince arkadaşlar güncel hani güncellemiş oldu kendine bir nevi. Şimdi bak Dynamike abi şöyle yapacağız. Ben bir ekranı döndüreyim arkadaşlar. Ee, çünkü şu an kulaklıktan konuşuyorum arkadaşlar. Kulaklıktan da hani konuştuğum için ee, sıkıntı çıkabiliyor. Ekranı ters döndürdüm. Evet, umarım size bir sıkıntı çıkmamıştır. Şimdi şuradan şurada B var. Evet.
Bakalım yine kaç eksi veriyor? iki eksi verecek diye düşünüyorum. Aynen. İstediğiniz kadar yüksek kupayla oynayın. Size vereceği eksi miktarı arkadaşlar iki. Yani iki, yani kaybettiğimi düşün. Normal hesaplaşmaya giriyorum. Kazansam on artı alacağım ama kaybettiğim zaman da hani mesela onuncu olsam arkadaşlar, yanlışlıkla birinde falan botluğuma gelip kaybetsem on eksi, yani kazandığım bir önceki maçta mesela on kazandım diyelim, on artı tam tamamına gidecek. Şimdi nereden başlayabiliriz? Evet. Şunu indirerek başlayalım. İlk kupamız geldi. Şimdi hop. Ya. Şimdi sıkıntı şu arkadaşlar. Bu hesapta da yani hesaplaşmada Brock'la oynayamıyorsunuz. Mesela Mico ile rahat girersiniz buna. Bu arada yirmi yapmak istiyorum bu e, karakterlerimi. Şeyle Brock'la da oynayacağım arkadaşlar. Bu arada canlı da Brock'la da oynayacağım. Hani şeyini kasmak istiyorum arkadaşlar. Eksi yesem sekiz yüz kupa yirmi altı rütbe arkadaşlar. Ne kadar hani şey yapsam da e, onu arkadaşlar yirmi kaç yirmi e, pardon otuz rütbe düşünüyorum. Bir de e, şeyini arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum. Yani dediğim gibi altın üç yapmaya kasmayı düşünüyorum. E, ondan da sıkıntı çıkabiliyor şimdi. Dur. Dur abi dur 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 dur. Allah'ım ya Rabbim. Allah cezanı vermesin ya. Neyse. Kupalı kaçış dursun be. Biz hesaplaşmada arkadaşlar. Şimdi ee, Brock'la oynayalım. Kupa Ligi mi? Nereye bastığını geldi? Evet. Kupa Ligi böyle bir şey de gelmiş. Ee, dur saniye. Bu yeni mi geldi? Hayır hayır. Bilgi veriyor. beş yüz ve beş yüz bir yirmi dört sayısı dört dört dört. Ha bakın. Mesela siz beş yüzden sonrası altmış dört mücevher yani. Ha. Ya Kupa Ligi bittiğinde gelen mücevherler arkadaşlar çok yani bir şey anlama gelmiyor. Zaten yüz şey çıkıyor falan. Bu mücevher sistemi çok dengesiz arkadaşlar. Çünkü kostümler bayağı bir pahalı. Elmasın yerinde falan tutmuyor. Çok yani e, dengesiz bir sistem. Şimdi şuradan zıplamayı seçelim. Arkadaşlar biz çünkü bugüne kadar arkadaşlar zıplamayla kastık. Geçen de R Z M altmış dört vardı. R Z M altmış dördün videosunu izliyorum arkadaşlar. Ee, Brock'ta çünkü öyle çok Brock'tan Brock kasan görmedim. Kasa, e, kasıyorlar mesela, onlar da yine üç yüz dört yüz kasıyor. Nasıl kastıklarını merak ediyordum. Videoyu izledim. Mesela uçuyor. Mesela zıplıyor yani. Zıplayınca hemen nasıl zıplıyor? Tam, tam manevraları hızlı arkadaşlar. Ben onu tutturamam. Gayet hızlı bir şekilde yapıyor. Mesela mermimizi çok harcamamız gerekiyor. Onu gördüm.
Evet. Mermiyi çok harcamayacağız. Genelde mesela nişana ben çok nişanda o kadar iyi değilim. Otomatik nişan gerçekten iyi oluyor. Ee, hani bu tür maç e, hesaplaşmalarda Ed- Edgar'a karşı zıplamaz. Bak mesela gördünüz o Brock zıpladı. Ya kimseyle arkadaş olmayacaksınız arkadaşlar. Bunu öğrenmeniz gerekiyor yani. Öğrenmeniz derken yani bilmeniz gerekiyor yani. Eğer oynuyorsanız hesaplaşma kimseye güvenmeyeceksiniz. Yani Brock da eskiden tercih edilmiyordu ama hiper şarjın gelmesinin ardından bayağı da tercih edilmeye başlandı arkadaşlar. Yani benim için iyi oldu aslında. Ben direkt zaten hiper şarj paketini almamıştım arkadaşlar. E, ilk önce bir beş bin altın vererek hiper şarjını almıştım. Ardından da dükkana gelen altmış dokuz şeyden hem logosunu hem bu arkadaşlar emojisini ee, ve
Değiştirdiler bak.
lan nereye gittiğimize dikkat etmiyoruz ya. Şimdi bayağı bir eksi gelecek herhalde. Evet, dört eksi zaten çok kötü değil. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Saklanarak oynamayı deneyeceğiz. Genelde birazcık e, böyle iyi oynayanlar yani proların işi değil. Biraz daha botların işi ama olsun. Kupa kupadır. E, kazanmakla gelecek şeyde kasmaya çalışacağız yani altına kasmaya çalışacağız. Altın üçe kaldı. Altın üç olduğu zaman zaten hani şeyleri şeyi tamamlanıyor. Sonra bro zaten arkadaşlar hesabımın hani şeyi gibi düşünüyorum. Şimdi nereye girebiliriz? Hop şöyle sen gelme. Bir saniye şimdi hop. Tamam. Şimdi çok iyi. Şurada bir iki dakika dinlenelim. Çevreye bakıyoruz. Şuralarda bir yerde bir yerlerde e, karakter yok herhalde. Sıkıntı yok. Manevra için ne yapabiliriz arkadaşlar? Şuraya bakıyorum hemen. Evet. Edgar'ın e, şey, atlamak için şey hazır. Bazen Edgar'da arkadaşlar sarı şeyi yanıp atlıyor, onu görebiliyoruz. O iyi olmuyor. Yani o iyi oluyor aslında biz açımızdan ama mesela Edgar oynayan için pek iyi değil. Hop. Hop. Gayet. Edgar şu an bayağı sıkıştı. Ee, aslında pek ben sıkıştırmadım aslında ama kendisi şey olarak sıkıştı yani. Bu hesabı arkadaşlar bir de e, yumurtalardan pek şey çıkartamadım ben. Ee, Brock kostümü. Oo. Bu baba iyi oynuyor şimdi. Bekle. Bayağı da iyi oynuyor yani. Oradan e, çapraz ateşi düşünebilecek kadar da iyi yani. Şimdi şurada bir adam var gibi hissediyorum. Hop. Yokmuş.
Evet, neyse. Arkadaşlar a- ağzıma da bir şarkı takılıyor. Onu söyleyip duruyorum. Bilirsiniz siz. Yabancı şarkılar, Çinli falan bayağı şarkılar e, etrafta geziyor. Ondan dolayı şuraya da pst, git. Hayır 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 hayır. Onu oraya açıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Zaten geberdik. Evet. Evet. Bu şekilde olmayacak. İyi bir yoldan e, yeni bir taktik denemem gerekiyor. Ya kulüp şeyi ne zaman geliyormuş? üç gün sonra. Ya Mega Kumbara'yı da unuttum ya ben abi. on altı on beş günden beri e, yumurta oynamaktan ben e, Mega Kumbara ne demek unuttum ya. Mega Kumbara ne anlamı geliyor? E, hiçbir bir fikrim yok. Kaç Star hediyesi çıktığını hatırlıyorum. Ya unuttum abi ben ne de neydi ya? Allah Allah. Bir unuttum gitti. Evet, kalkan açılsın. Şu, şu Robomark'ta herkese çıktı ya. İyi değilsin abi. İyi değilsin. Ama bak bu mesela benim kostüm merkezde yok. Sadece böyle yüksek hesaplarda var. Yani şu an benim oynadığım Zeus Burak öyle tercih edilen bir kostüm de değil. Hani çok aranan bir kostüm de değil ama gayet de iyi bir kostüm arkadaşlar. Ben bütün yani e, Brock kostümlerini mesela elmasımda arkadaşlar Brock kostümlerine veriyorum, bir cevherim falan da olsun. Şimdi gayet iyi oy bakalım. E, bütün e, oynama şeyimi arkadaşlar vereceğim şimdi. Bakalım ne kadar iyi oynayabileceğim. Evet. Bir saniye bir saniye hop. Evet. Bak şu altı kişi kalınca benim uğursuzluk çıkıyor. Hop. Sen bir git oradan. Git uzaklaş. Şimdi Buzz'ın oradan bana buraya manevra yapması engellemen lazım. Ya tam böyle arkadaşlar onu oradan çıkınca telefona vurasım geliyor ya. dört, evet şu an sekiz. Yani geldi arkadaşlar. Bir ilk kazanım geldi. Bakalım. sekiz yüzün üstüne çıkmaya çalışacağım. dokuz yüz yapacağım. Bilmiyorum işte. Gidecek zaman gösterecek. Kazanımları zaman gösterecek arkadaşlar. Şimdi o e, evet zaten tehlikeli yok. Açıl o, açılsın o kutu, hop hop. Hop.
Şimdi gayet bir ya şimdi şöyle kendimi hayra gibi hissetmeye çalışıyorum. Oynamaya çalışıyorum ama oynanmıyor şimdi. Şöyle deli deli falan bir şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum yani yetenek istiyor. Harbi yetenek istiyor. Buna diyeceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi o bir orada mesela hayır olsa vururdu. Bir de benim şu iskeletlere vurma gibi bir huyum var. Ya şimdi böyle vurasım geliyor ama niye vurayım? Mantıken saçma. Şimdi o oradan nereye geliyor? Şuraya mı buraya mı? Buraya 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 hop. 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 Mesela bir tane geldi. Gel hadi. Açısı, açısı kötü. Şimdi nasıl yapacağız? Evet. Peşimize taktık ya. Tam arada yine sıkıştık. Yine dördüncü olduk. Bu arada harbi bot oynuyorum. Buna ee, zaten bir şey diyeceğim yok yani. Harbi botum arkadaşlar. Şimdi yarınki maça girelim. Yarınki maçta performans nasıl olacak? Tam da fikrim yok. Chat'e bakacağım arkadaşlar. Şimdi bu maçta çıkınca direkt chat'e bakacağım. Bir şey yazdıysanız hani bir şey görmediğim şey varsa he, hemen cevaplamaya çalışacağım. Şimdi bir saniye, gelen var mı? Mutlaka gelecek, gelen olacaktır aşağı taraftan. Kit, evet. Şu Brawl Pass alıp da şu bir kit kostümü kullananlara gıcık oluyorum. Ya Allah senin belanı versin, tamam mı Kit? Şimdi nasıl kasabiliriz? Yani kastığımız bütün kupalar gitti arkadaşlar. Knockout mı oynasak? Yani benim ee, bütün kastığım bütün kupalar gitti arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hop çıkalım şöyle. Bir de YouTube'a bakalım hemen. Alttan hop çıkıyoruz. Bakalım canlı yayınımıza.